çekmemiştik. Yani bir dediğim gibi yani bir sorunlar falan oluşuyor. O yüzden çekemiyorum bölümleri falan. Şimdi size Minecraft bölümü çekeceğim. Kaçıncı bölümde tam hatırlamıyorum. Sanırsam 3 mü 2 mi bir şeydi. Sonra ben zaten başlıkta koyacağım kaçıncı bölüm olduğunu da ben şu an tam hatırlamıyorum da yani koyarım doğrusunu. Evet. Arkadaşlar önceden madene gitmiştim. Elmas falan buldum. Çünkü ama neden olmadı? Kaydetmedim, kaydedemedim. Çünkü bastığım zaman depolama alanı vardı. O yüzden şey olmuştu. Çekememiştim. Biraz bir şeyler. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu bilgisayar iyi değil. Yani şimdi değişik, iğrenç bilgisayarla bize video çekmeye çalışacağım falan demeye çalışmayın. Yani biliyorsunuz zaten bu bilgisayar böyle bir bilgisayar. Abimin bilgisayarında çekmiyorum. Benim bilgisayarımda çekiyorum. Benim bilgisayarda dandik biliyorsunuz. Böyle biraz kasıyor. Evet, en son çiftliği gösterecektim. Şimdi atım oldu arkadaşlar. Atla biraz tur atacağız videoda. Atımız oldu. Bir de şu şeylerimiz, ne onun adı, buğdaylarımız oldu. Şimdi onları da alacağız. Şöyle. Orada gelişimler daha yeni oluyor farkındaysanız. Normalde önceden yapmıştım hatırlıyorsanız da. İsmim farklı. O yüzden yani ismim şu arkadaşlar. Bakın Eyomen XXE. Bakın elmaslar şeyi buldum. Evet. Mouse öldü. Heh, tamam. Mouse donuyor. Acaba neden bilmiyorum. Bir şey olmuş ama ne olmuş? Abimde bir şey olmuyor da bende oluyor. Arada mouse benim mouse'um değil, abimin mouse'u bu arada. Mouse abimin mouse'u, bilgisayar benim bilgisayarım. Öyle çekiyor. <laughs> Evet, burayı hallettik. Bu arada buraları çitlerle mi kaplasak? Kaplarız bu bölüm belki. Bilmiyorum. Bu arkadaşlar bu arada buraya değişik bir şey yapmıştım. O bölüm var mıydı tam hatırlamıyorum. Evet. Şöyle falan.
Şimdi arkadaşlar atla biraz tur atacağız. Ondan önce elmasları göstereyim. Şöyle. Ama çoğu elmasla kaplı. Aslında tam tersi olması lazım da. Nedense daha çok elmas buluyorum. Aslında neden? Elmasları koyuyorum çünkü. Yani. Çünkü bazı şeyleri almıyorum. Elmas benim için daha önemli falan diye. Sürekli elmas bulunca da insan sıkılıyor. Evet. Böyle biraz daha fazla oldu. Kaç tane olmuş? Bir. Ya saymaya gerek yok. Şöyle 17 tane. Güzel. Şöyle. Evet. Şimdi hemen şey yapalım. Atla tur atalım. Ya şey ise yanladı. Ne anladı? Gece ise atamayız. Geceymiş şu anda. Gece mi? Bundan dolayı da gözükmüyor. Ha, tamam, gece değilmiş. Hadi. Atla şimdi azıcık tur atacağız. Atcığımız. Arkadaşlar bunun ismini ne koyayım? Yorumları yazın. Daha yeni yapmıştım atı. Bunun ismini ne koyayım? Bu arada şeyden aldım. Game Mode'dan almadım. Madendeki şu spawnerlar var ya, ondan aldım. Ondan çıktı yani, ciddi yani. Yalan değil yani. <laughs> Eğer de elmas zırhı da ondan çıktı. Evet neyse. Bunun ismini ne koyayım? Yorumları yazın. Karabaş olur mu bilmiyorum yani. Belki. Evet arkadaşlar. Hop. Diriliş Ertuğrul. Arkadaşlar bu arada o bölümde arkadaşım da bana da. Evet. Şimdi tabii yok. Şimdi aramadım. Diğer bölümlerde belki olur. Şöyle. O yani o da videoda olur. Evet. Şimdi bir atımızı koyalım, size bir şey göstereceğim. Atla sonra biraz daha tur atacağız. Çık lan.
Çık lan. Heh, tamam. Bug'a girdi arkadaşlar az önce. Heh. Hoppa. Koyduk. Şimdi size hayvanlarımı gösterecektim. Koyun, inek. Gerçi bu nasıl çiftlik diyebilirsiniz. Böyle çiftlik mi olur oğlum? Neyse. Koyun, inek. Bir de tavuğumuz var. Tavuklarımız. Şöyle göstereyim. Mükemmel. Çıkmak istiyor. Hayır oğlum. Olmaz. Şöyle gösterelim. Hadi görüşürüz. Bir de burada şey var. Kaçmasın diye oraya koydum. Neyse boş verin onları da. Heh, ben şeyi gösterecektim. Şimdi tavukları da göstereyim. Arkadaşlar bu arada yaz tatili geliyor. İnşallah güzel bir yaz tatili yaşarsınız. Haydi bakalım. Heyecanlıyım vallahi. Sonunda. Aha. Tavuklarımız şimdiden burada gözüktü. Şöyle. Tavuk topluluğu. Bir tane de arkadaşlar 3 tane falan yumurta doğuruyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Aa, tamam bir tane çıktı. Lan ölme. Arkadaşlar. Neyse. Evet, bir sürü tavuklarımız var. Çiftleştirelim. Şöyle. Nüfus artışı. Gel gel gel. Hop. Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya. İsterseniz kalın, isterseniz kalmayın. Kalacaksınız mı? Gel. Çekilin abi. Şöyle gel. Gel abi. Evde var. Çekil. Çekil gideceğim. Haydi görüşürüz. Evet. Şimdi şöyle çıkalım. Azıcık daha tur atıp kapatacağım arkadaşlar. Diriliş Ertuğrul. Evet. Bu arada arkadaşlar diğer bölümlerde şimdi evi genişleteceğiz. Öyle planlıyorum yani ben. Bu evi genişletebiliriz. Yani şimdi bu kadar ya. Biraz daha belki şu yanlarını falan genişletebiliriz. Veya nasıl desem. Balkon ha. Balkon veya işte daha çok kat yapabiliriz falan. Güzel olur. Yani olur. Benim için. Öyle bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Yaparım ya ben.
Kaçıncı bölüm cidden unuttum ama başlıkta yazacaktır. Vallahi cidden kaçıncı bölümdeyiz unuttum. 3 sanırım ya. 3 mü 2 mi öyle bir şeydi ya. Tam hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, gece oldu. Kapatalım. Bunu da koyalım. Yatalım. Birazdan da çitleri yaparız. Odun falan toplarız. Şuradan. Odun toplarız, çit yaparız buralara. Neden koşmuyor? Koştu. Evet. İçeri girelim. Hadi lan. Heh. Yatalım. Hadi bakalım. Ah. Arkadaşlar bu aralar biraz aç oluyorum nedense. Siz de öyle misiniz? Çoğu kişi öyle. Nedenini ben de bilmiyorum. Tabii bazı sitelerde yapıyorlar öyle şeyler. Neyse boş. Bazı sitelerde bu arada arkadaşlar, bazı sitelerde havuzlar falan açık. Bizimki de açık da yani ben çok yüzüyor muyum? Yani yüzüyorum da çok yüzmüyorum deli gibi. Her saniye. Ama bir kere cidden hatırlıyorum. Bir günde 3 kere havuza girmiştim. <laughs> Neden yaptım bunu cidden bilmiyorum da. Neyse boş verin. O kısımları geçelim. Şimdi arkadaşlar odun toplayacağız. Öyle. Orada bundan bir sürü şey Minecraft serileri gelecek, merak etmeyin. Artık böyle uzun şeylerde olmayacak. Tabii inşallah. Bilmiyorum. Öyle kesin söylemeyin de bazı sorunlar da çıkabilir mi yani? Sorunlar çıkabilir. Bilmiyorum ya. Sürekli atabilir miyim bu videoyu? Neyse. Şey söyleyecektim ben. İşte bu Minecraft videoları böyle bir kere attım. Sonra yaz tatilinde attım. Gerçi yaz tatili olmadı da şu anda yaz tatiline az kaldı. Yaz tatilinde az kala attım. Şu anda gerçi okula da gitmiyorum. Dersler boş diye falan. Ne onun adı? Şey yapacağım artık. Sık sık atmaya çalışacağım videoları. Minecraft'ta atabilir miyim bilmiyorum. Çünkü benim bilgisayar biliyorsunuz sorunlu. Bazı oyunları uzun zamandır girmiyor falan. Yani bilmiyorum ya. Atabilir miyim? Atarım diye düşünüyorum ben. Sık sık atmaya çalışacağım ama atamazsam lütfen kızmayın. <laughs> Evet. Kaç tane odun topladık? 30 odun toplamışız. Nasıl 30 odun topladık lan? O kadar fazla mı? Hatırlamıyorum o kadar fazla topladık.
Konuşurken dalmışım herhalde, o kadar fazla toplamışım. 30. İlginç. Neyse. Biz tekrar şey yaparız bir de. Heh, yapalım hatta. Baltamız öldü çünkü baksana. Şöyle. Baltamız. Az kalsın şey yapıyordum. Kazma yapıyordum. Gerçi yapalım mı kazma? Belki yedekte durur kazmada. Şöyle kazmamızı da yapalım. Yedekte durur belki. Tamam. Geliştirme mi? Oha. Daha yeni gelişimleri yapıyoruz. Farklı isimde geldiğim için. Ama karakter yine aynı karakter. Alex maalesef. Erkek yapamıyoruz. Neden olduğunu bilmiyorum. Tesadüf olması gerek yani. Bir sürü şey isimler deneyip öyle yapacağım. Evet, ne yapacaktık? Şöyle. Bu arada arkadaşlar buraya kuzenlerim geliyor. Kuzenlerimle birlikte çekebilirim yani işte. Onu diyecektim. Ama işte unutmuşum. Yani demeyi unuttum. Kuzenlerim buraya geliyor. Ve onlarla birlikte çekelim büyük ihtimal. Şöyle. Ha, çekerim yani onlarla video. Brawl Stars da çekebilirim. Her türlü video çekebilirim onlarla. Tabletten Minecraft'ta çekebilirim. Bilgisayardan Minecraft'ta çekebilirim. Hatta bilgisayardan Minecraft çekerim. Onlar da izler. Yani beraber oynayamayız. Çünkü Aternos'tan girmedim. Yani Chrome'dan Aternos'tan şey yapmamız gerekiyor falan. Bir de onların bilgisayarı var da işte getirmezler. O yüzden bilgisayardan online oynayamayız onlarla da. Şey, tabletten oynarız her türlü. Evet. Ben niye geziniyorum böyle? Neyse biz şey yapacaktık. Çit yapacaktık. Güzelce bir çit yapalım bu arada. Ezdim mi? Şükürler olsun. Ezdim sanıyorum ben. Saçma sapan öyle dışarı çıktım geziyorum. <laughs> Unutup öyle şey yapıyorum nedense. Evet neyse. Şöyle biraz çit. Ne çiti la? Çubuk yapalım. 20 tane yeterli mi bilmiyorum. Şöyle, şöyle. Ha, bu kadar oldu da. Dur. Tamam yeter. Şimdi hop hop. Böyle 8. 8 koy. Tamam. Şuraya da 8 koy. Lan. Bir dakika bir fazla koyduk. Bir dakika. Tamam.
Tamam. Lan bir dakika. Şunu da şöyle koyalım. Kaç? 24. 26. Bir de bir çit. Pardon. Kapı yapalım. Tamam. Bir tane de kapı. Yeterli diye düşünüyorum. Gece olmadı değil mi? Olmamış. Tamam. İyi. Çıkalım. Şuradan da halledelim. Bismillah. Hop. Koy, koy. Koy. Koy, koy. Şöyle. Hı. Evet, kapı da koyalım. Oğlum neye basıyorum? Şöyle, şöyle. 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 Nasıl yapacağız? Arkadan girek oğlum, manyak mıyım ya? <laughs> Yani direkt kısa yoldan gireyim dedim de. Olmadı tabii. İnşallah kaydediyordur bu arada. Sorun oluyor da benim bilgisayar. Abi yapma. Şöyle şuraları da yapalım. Halledelim. Aa, yetmedi. Yetmedi, bir tane kaldı. Arkadaşlar buna gerek var mı? Var. Olmazsa olmaz abi o. Tamam, bir tane daha yapalım da. Girelim. Keşke videoya girişte arkadaşlar şey yapsaydım. Ne onun adı? Öyle F5 yapıp, yani F5 dediğim de şu işte. Bu. Bunu yapsaydım. Tabii yapacağım. Neyse. Şimdi şey yapacaktık. Doğru. Şuraya. Şöyle. Hı. Oğlum bir tane versene, neden 3 tane veriyor? Neyse iyi. 3 tane vermesi iyi. Belki lazım olur. <laughs> Neden 3 tane veriyor ki acaba? Bir tane çit yapıyorum, 3 tane. Allah Allah. Şöyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bitti. Şöyle güzel oldu ha. Güzel renk kattı. Ama tabii şu öylesine yaptım da bilmiyorum. Belki şey silerim ya şurayı. Yıkarım şurayı belki. Bilmiyorum.
Buraya belki yok ederim. Güzel gözükmüyor çünkü çok fazla. Neyse. Ama şu tarla kısmı çok güzel gözüktü. Benim hoşuma git. Lan ne ara büyüdü? Oha. Bazıları bayağı direkt büyüyor. Nedense. Acaba neden? İlginç. Neyse arkadaşlar. Evimizin önünde yapalım. Kapanışı da şöyle. F5. Evet. Aa, evet arkadaşlar, bugün atla falan tur attık. Minecraft oynadık. Güzelce bölümümüzü de bitirdik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bye bye.